Aysel git başımdan Ben sana göre değilim Ölümün birden olacak seziyorum Hem kötüyüm Karanlığım Biraz çirkinim Aysel git başımdan istemiyorum Benim yağmurumda gezinemezsin Üşürsün Dağıtır gecelerim sarışınlığını Uykularımı uyusan nasıl korkarsın Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır ten tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın. Ya korku biriktirmek yetişini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anla sana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp, kalkıp gitmemiş ki uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan. Aysel seni seviyorum.